Electro music is back.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Amacımız oyundan hepinize merhabalar, ben Serdar. Öncelikle bu tanıtım videosu. Şimdi çekeceğim oyunlar belli. Call of Duty, PES 2013, Need for Speed Underground 2, Goley. Call of Duty'nin hilesi bu, o kadar önemli değil. Wolf Team açılmıyor, onu çekecektim ama olmadı. Öncelikle arkadaşlar şimdi nasıl desem Minecraft yükleyeceğim. Minecraft serisi de yapacağım tabii ki size. Sonra böyle şeyler yapacağız, yükleyeceğiz işte. Amacımız oyundan görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kadar. İyi günler diliyorum.